Aslında Türk nerede sakatlanmış hayvan varsa onları...
Bravo! Bravo hepinize.
Ah akıllı. Ah.
Başkanım hoş geldiniz. Senede bir Partizan Emre ben de.
Emre ne haber kardeşim?
İyiyim.
Nasılsınız? Telefonu daha önce görüşmüştük Nasıl keyifler?
Evet, görüştük başkanım hep beraber.
Hala destekliyorlar. Yapacakken bu hayvanlar, eşekler, inekler, koyunlar vesaireler son anda mahkeme karar veriyor. Siz emekliliğinizi burada rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz diye. Bu hayvanların büyük bir kısmı işkence görmüş, insanlar tarafından sömürülmüş olan hayvanlar. Kurşun yemişler, fayton atlarını sürmüşler, medyaya çıkanlar da var. Dolayısıyla biz burada aslında onlara hayatlarının geri kalanında iyi bir emeklilik yaşatmak vaadiyle buraya şey yaptık. Kiralık, köyden kiralık, HAYTAP olarak kiralık.
Ne kadarlık bir alan burası?
Burası 5 dönüm.
Akçalar Köyü'nde naçizane ülkemizde yaptık, siz de belediyeler olarak yapabilirsiniz demek istiyorum. Şu hayvanlara örneğin bakamıyorlar. Bakın
Mesela
Ah zavallı.
Çok zavallı.
Sekerek gidiyor arkaya.
Mesela bir tane dana vardı burada başkanım.
O
Mesela onu geri alıp burayı tedavi etmeye çalışmışlar. Ölmüş ama onu alırken bir adam parayla satmış.
Cenab-ı Allah'ın yarattığı her canlı değerlidir ve kıymetlidir. Özellikle son yıllarda ülkemizde sokak hayvanlarıyla alakalı bir bilinç gelişmiş olsa da hala ben tam bir bu manada anlayışın oluşmadığını düşünüyorum. O yüzden de her bir bireyin, her bir vatandaşın çok dikkatli ve önemli olayın üzerinde durması gerektiğini hatırlatmak istiyorum.
Biz Büyükşehir Belediyesi olarak altyapıdan üst yapıya, kültürel mirastan tarihi mekanlara, velhasıl birçok alanda hizmeti hayata geçirmeye çalışıyoruz. Tabii bunları yaparken bir taraftan da bakıma ihtiyacı olan kimsesiz insanlarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz barınma evimiz var, biliyorsunuz huzur evlerimiz var. Burada ilgimizle, sevgimizle biz bu insanların hayata tutunabilmesi adına destek veriyoruz. Ama bunun yanında sokak hayvanları ile alakalı da yapacağımız güzel çalışmalar var. Bunun yanında şehrimizde de güzel hizmetler yapanlar var. Bugün ben özellikle HEPAT Derneğimizi ve aynı zamanda HAYTAP'ın Genel Başkanı da bize de sürpriz yaptı. Çok teşekkür ediyorum. HEPAT aynı zamanda bir HAYTAP üyesi. Dolayısıyla da bugün beraberce onların bu mekanda hazırlıkları, ortamı beraberce gezdik. Detaylı bir şekilde bilgiler aldık. Önce şunu ifade edeyim ki biz sokak hayvanları tedavi merkezimize yaralı haldeki birçok sokak hayvanına şifa buldurduk. Son bir yıl içerisinde 634 hayvanın tedavisini yapıp tekrar doğal ortamına bıraktık. Pandemi sürecinde bugüne kadar kentin farklı noktalarında 62 ton civarında mama dağıtımı gerçekleştirildi. Bugün de Veteriner Hizmetleri Şube Müdürlüğümüzün destekleriyle güzel çalışmalar gerçekleştiren Her Eve Bir Pati Derneği HEPAT'ı ziyaret ediyoruz. Ben tabii arkadaşlarımızın irtibatları vardı ama bugün gördüğüm ortamda müthiş keyif aldım. Ben hem HAYTAP Genel Başkanımıza hem burada emeği geçen her bir arkadaşımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hayvan Hakları Derneği üyesi olan HEPAT, Şubat ayından itibaren sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili çalışmalar gerçekleştiriyor. Sokak hayvanlarının beslenmesiyle alakalı bugüne kadar 4695 kilogram köpek maması yemi, 325 kilogram kedi yemi desteğinde bulundu. Ayrıca burada emekli hayvanların hastanesi var. Ben her bir Bursalı hemşerimizin burayı rahatlıkla gezebileceğini, bu ortamda gerçekten çok büyük hisseler çıkarabileceğini düşünüyorum. Burada farklı şehirlerden getirilmiş eşeklerimiz var, köpekler var ve yine aynı şekilde kedilerimiz var, sokak kedilerimiz var. Ama özellikle bu bölümde, emekli hayvanlar bölümünde ise sahibine, şehrine hizmet etmiş ama bugün farklı rahatsızlıkları dolayısıyla artık bunu yapamayan ve deyim yerindeyse yaşının son demlerini yaşayan hayvanlarımız var. Ve arkadaşlarımızın büyük bir itinayla onlara hizmet verdiklerine, destek verdiğine bizatihi şahit oldum. Ayrıca yine biz HAYTAP'la birlikte İzmir temsilciliği ortak yapılan çalışma kapsamında malumunuz kısa bir süre önce İzmir'de gerçekleşen depremde Seferihisar ve Bayraklı ilçelerinde 7 ton mama ile mağdur ve sahipsiz sokak hayvanları için beslenme, tedavi ve kurtarma çalışmaları yaptık. Ben hem HEPAT Başkanımız Emre Bey'e ve ekibine hem de HAYTAP Genel Başkanımıza bu gayretli çalışmalar için teşekkür ediyorum. Kesinlikle Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne kadar destekler verdik ama bugünden sonra artırarak bunu devam ettireceğimizi ama bütün Bursalı hemşehrilerimizin de bu güzel mekana sahip çıkıp Allah'ın bize birer emaneti olan bu canlara sahip çıkmaları noktasında her birimizin bilinçli hareket etmesi gerekliliğini burada bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Biz zaten Sağlık İşleri Daire Başkanlığımız, Veteriner Şube Müdürlüğümüz marifetiyle biliyorsunuz çok orijinal, çok güzel, gerçekten bütün Türkiye'ye örnek olacak bir projeyi tamamladık ve 60 dönüm merkezi olmak üzere çevresindeki orman alanlarıyla birlikte çok çok büyük bir alanda gerçekten farklı bölümler de oluşturulmuş çok örnek bir merkezi İnşallah yakın bir zaman içerisinde inşaat çalışmalarına başlayacağız. İhale sürecine geldik. Ben emek veren, katkı veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ama özellikle Bursalı hemşehrilerimizin de bu güzel mekana sahip çıkmaları noktasında bir kez daha tavsiyede bulunuyorum. Saygılar sunuyorum.
Burada yapmaya çalıştığımız bir pilot proje. Türkiye'nin diğer derneklerine, bakanlığa, belediyelere böyle projelerin de yapılması gerektiğine dair bir somut çalışma. Umarız buraya gelirler, ziyaret ederler, bizim bilgilerimizden faydalanırlar. Evet, kedi ve köpekler için hayvan bakım evleri yapmaya başladılar, hastaneler yapmaya başladılar. Türkiye'de bu yönde bir bilinç oluştu. Ama kedi ve köpek dışındaki hayvanlar da hayvan. Ne olur bunları unutmasınlar. Bir eşek zarar gördüğü zaman, bir at zarar gördüğü zaman, hatta bir çiftlik hayvanı zarar gördüğü zaman vatandaş nereyi arayacağını bilmiyor. Bu hayvanların nerede barındırılacağını bilmiyor. Hep problemi ötelemeye çalışıyorlar. İşte bu yıllardan beri kangren olmuş sorunu biz aslında burada somut bir projeyle ortaya koyduk. Dolayısıyla başka yerler de bunu yapabilir. Biz HAYTAP olarak küçücük bütçelerimizle bunu yaptık. Belediyelerin, bakanlıkların çok çok daha büyük bütçeleri var. Çok daha iyilerini yapabilirler. Bu sorun da Türkiye'nin sorunlarından bir tanesi. Bunu biz biraz ön plana çıkarttığımız için mutluyuz. Buraya geldiğiniz zaman inanın rahatlayacaksınız. Ruhen, vicdanen rahatlayacaksınız. Bu hayvanlar da çünkü acı çekiyorlar. Bunların da sinir sistemi var. Bunlar da annelik yaşıyorlar. Bunların da sevinçleri var. Bunlar da koştuğu zaman, mutlu olduğu zaman ki halleri var. Eğer biz bunların hepsini yapabiliyorsak sadece HAYTAP olarak yapmıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin inanılmaz katkısını, desteğini bugüne kadar gördük. Bundan sonra daha da artarak gideceğini biliyoruz. Herkesin el yalayanları, kuyruk sallayanları bol olsun yeni yılda da.
Bu konularda uzmanlaşmış veteriner bulamadık. Üniversitede maalesef eski üniversite geleneklerinde diye birçok adeti yok. Ama bu kimsenin aklına gelmedi. Şey akıllarına gelir. Bir emeklilik için bir bakım evi yapmayı son 10-15 yılda öğrendik. Ama bunlar da hayvan. Hemen şu Akçalar Köyü'nün altında bulundu.
Ayakları da şey herhalde değil mi onun?
Evet, ilk cerrahi müdahale yapıldı. Şu anda bakımları yapılıyor.
Kaza maza mı geçirdi hayvan ya?
Muhtemelen kırsal bölgeye atıldığı için çakaldır, işte yabani hayvanların saldırması sonucunda bu hale geldiğini düşünüyoruz ama
Buraya geleceklerdi ama genelde internette görüyorlar, haberlerde görüyorlar. Düşün işte Malatya'da, Diyarbakır'da, Ankara'da bunlar gelmiyor. Çünkü insanlar marka hayvan diye burada şimdi göreceksiniz. Golden'lar, işte Cocker, kısırlaştırma yapıp bir bakımda 6 tane doğru.
üzerine kurulmuş bir bahçe. Aslında burada amacımız her zaman her sokaktan her hayvanı getirmek değil. Burada terk edilmiş hayvanlara hizmet ediyoruz. Takdir edersiniz ki hayvanlar çok basit bir şekilde satın alınabiliyor. 300-500 lira verip onu çok rahat alabiliyor insanlar. Burada kendi yaşam alanları var. Onları da olabildiğince özgür halde yaşatmaya çalışıyoruz. En çok da maalesef işte şu mesela İrlanda Setter diye bir cins.
Sevimli gibi gözüküyor.
Baktığınızda bilmem ne kadar para ödemişlerdir ama sonu yine burası bir şekilde. Yani amacımız burada aslında terk edilmiş hayvanlara yuva bulmak ve Bursa'da da bu anlamda çok büyük işler yapıyoruz. 2020 yılı boyunca 222 tane Türkiye içerisinde 250 tane de yurt dışında yuvalandırmalar yaptık.
Ses ses.
Emir! Üç bacaklı nerede?
Aslında hiç belli olmuyor buradan ama böyle bakınca. Çenesi yamuk he?
Evet. Çirkin duruyor biraz.
Yok. Sen korkmuyorsun değil mi köpeklerden? He? Aferin sana.
Yani çok fazla diğerlerinin arasında tutamıyoruz. Ona özel bakıyoruz. Öyle.
Ne zamandan beri burada?
Bu buranın kurulduğundan beri bizimle. Alabilirim başkanım.
Hay hay.
Bir kedi olur, bir köpek olur. Yaraları var. Hayvanseverlere ne yapsanız yaranamayabiliyor. Bir zaman sonra. Asıl amaç belediye işbirliği yapıp bu hayvanlara yardım edebilmek. Normalde gönüllülerimiz geliyor, işte belli programlar oluyor, onlara yemek getiriyorlar, tarıyorlar, bunları dışarı çıkarıyorlar. Bu bölüm çoğunlukla avcıların terk ettiği.